Evet değerli arkadaşlar, bugün Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbe ve camisini ziyarete geldik. Gördüğümüz kişiler bize hep Pierre Loti'ye çıkmadan buradan gitmeyin dediler. Biz de peki dedik. Şimdi teleferikle Pierre Loti'ye çıkacağız. Evet, şimdi teleferiğe doğru ilerliyoruz. Evet, teleferik buradan kalkıyor. Şimdi videoyu durduruyorum. Devam ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, teleferik buradan kalkıyor. Kalkış noktası burası. Evet, şu anda teleferiğimiz geldi. Oo, çok da küçük küçük bunlar. Evet, bu kuyruk ilerleyecek. Sıra bize geldiğinde biz de binip yukarı çıkacağız inşallah. Kendi kartımızı çekiyoruz. Biraz bekleyelim. Şimdi teleferiğimizi bekliyoruz. Evet, teleferiğimiz geliyor. Diğeri de yukarıya varmak üzere.
Şunun popüler var, nasıl taşınıyor?
Evet. 2, 4, 5, 7 kişi bu vagona, 7 kişi de diğer vagona biniyor. Evet, biz de biniyoruz. Evet, teleferiğe bindik.
Var.
Hala ne kadar dağlar kopar düşünüyor
Ordu'daki bu kadar tepeye çıkıyor çok.
Ha. Ama orada yüksek
Yakın mesafe. Ay yanımda uçak var. Çok
Dışarıda
Teleferiği de çok yandan geçer.
Bir İstanbul'a işte bir Antalya'dan gelmiş.
Oradan ben aldırdım seni.
Çok uzakta oldu.
Hatırladın değil mi?
<laughs> Çektim ben de.
Yanlış yani.
Korkarım benim için.
Aynen öyle.
Sırayı bozmuyor.
Arkadaki arkadaşlar da geliyor.
Teleferikle Pierre Loti'yi ziyarete çıkıyoruz diye biz biraz korkuyoruz galiba.
Enişte gözükmedi be.
Aman yok be, o kadar korkacak bir şey yok.
Korkuyor musun sen de?
Geldik mi?
Kapıyı açsak keşke hava alsın.
Direkt mezarlık zaten, sorun yok, düştük. <laughs>
Ordulu muyuz?
Rizeliyim abi.
Rizeli misiniz? Siz?
Evet.
Rizeli.
Hepiniz.
Siz? Beraber mi?
Çocuklar, anneler, yeğenler.
Yok canım, tanımıyoruz.
Yok.
Öyle mi?
Buradayken.
Siz ikinizsiniz.
Bir halam.
Hı hı, biz de.
Hmm, tamam.
Siz?
Biz Kocaeli'den geldik.
Biz Kocaeli'den geldik.
Ses.
Evet, manzaramız bu kadar.
Bu da herif almış.
Bunlar
Bu çıkışta ayrı, inişte ayrı çekiyoruz herhalde kartı.
Evet. Neden kart yok diyor.
12 liram kalmış.
Sakin. Relax.
Evet, hedefe vardık. Burası iniş yeri. Şimdi iniyoruz. Evet, şimdi yürüyen merdivenlerle devam ediyoruz. Teleferik aşağıda kaldı. Biz yürüyen merdivenle devam. Evet arkadaşlar, Pierre Loti, Pierre Loti dedikleri yer burası. Manzarası bu. Evet, şurada Eyüp Sultan Camii, Eyüp Mezarlık, hemen yanında Haliç, Haliç Köprüsü. Buradan köşeden baktığımızda görüş açımız daha geniş. Evet. Haliç, Pierre Loti'nin, Pierre Loti tepesinin ayakları altında. Pierre Loti ismi olmasından dolayı ben biraz rahatsızım bu işten ama değiştirme şansım da yok. Evet, Eyüp Sultan Camisi. O arkadaki büyük camide sanırım Zal Mahmut Paşa Camisi olması lazım. Birazdan inşallah oraya da gideceğiz. Şu karşıdaki de Haliç Kongre Merkezi burası mı emin değilim. Evet, Pierre Loti'ye teleferikle çıktığımız yerdeki tam teleferik istasyonunun üstü burası.